Selamlar. Bugün ASERİA BİLİŞİM hakkında birazcık konuşacağız. Sonrasında videomuza geçeceğiz. Öncelikle bir çekilişimiz var. 26 Ağustos'ta sona eriyormuş. Ben tıklamayacağım. MTA bütçe BDS 3 hediyeymiş. Bunlara da hep beraber bakacağız. Böyle gördüğünüz gibi daha demin bahsi geçilen çekilişteki bütçe adı altında satılan ürünler burada. Ve çekilişte verilen bütçe 3 ve çekilişte verilen bütçe 3 şurada gördüğünüz 80 TL'lik bir ürün. Aynı şekilde burada fiyatları da görüyoruz. Günümüzde gayet ucuz. Performans kısmına geldiğimizde de burada farklı özelliklerle farklı fiyat listesi mevcut. Aynı şekilde Minecraft için de hizmetleri varmış. 70 TL'den 290 TL'ye kadar. Dileyenler performans ürünlerinden de satın alabilir. Ve gördüğünüz gibi Rust için de ürünler mevcut. Tek bir yere değil, bu oyun komünitesine hizmet sağlıyorlar. Son olarak da 5M'i gördük. 5M'de de fiyatlarda bir problem görmedim. Dönemde verilmeyecek fiyatlar değil. Satın alım için kıt açabilirsiniz. Açıklama linkini bırakıyorum. Hop, selamun aleyküm. Nasılsın Tao diyelim. Ve bu arada hard text bir sunucu, bilginiz olsun. İyiyim ahbap, sen nasılsın dedi. Bildiğin gibi çulsuz sefil. Sen yine iyisin cebine koyayım dedi. Bir sent bile yok. Evet, bu durum ikimiz için de içler acısı çikolata. Hiç sormaz ince bir soygun mu yapsak deyip kahkahayı basıyor. Bir yerden vurgun yapmamız lazım. Ben her şey okeyim de o. Hey, sana ne diyeceğim bro. Şu arka taraftaki mahalleye yeni zenciler gelmiş. Çenesini kaşır diyelim. Bizim silahımız falan da yok bu sunucuda. Bir uğrayıp durumları nasıl bakalım mı? Belki bir karşıya çıkartırız. Alright, hadi gidelim dedim. Bisiklete atlıyorum. Ama şuraları özlemişiz ya. Mahalle dediğin neresi acaba? Burada sunucuda FPS sağ altta gördüğünüz gibi yeşil böyle. Ya güzel. Hop adamım. Sanırım buradan gidiyoruz. Zenci takip et. Burası mı? Dostum sessiz ol, patlamayalım cebine koyayım. Zaten patlarız. Kafasıyla onaylar dedim. Kafasını duvarın üzerine atar ve etrafı gözler. Temiz görünüyor. Ben de fısıldayarak öyle mi dersin dedim. Atlayalım bence. Sen öyle diyorsan atlarım ahbap. Hadi bakalım. Buradan bakayım. Şu çöpe bakalım bir neler var. Böyle fısıldayım. Dostum, adamlar karşıda bilmem ne yapayım. Ananı da bilmem ne yapayım dedi. Gözlerin çok iyi dedim. İşte şimdi sıçtık. Bunlar kalabalık mıdır sence ha? Bilemeyiz dostum, bilemeyiz. Bu arada bir saat geçirdiğim için 8K para aldım ha. İstersen bir selam verelim ha. İyi olur mu? Ben şöyle çallara gireyim. Bu arada gençler, YouTube bizi hype içine almış. Olduğunu bilmiyordum, bir baktım da hype listesinde biz de, yani bizim kanalımız da varmış. Haberiniz olsun. İyi olur olmaz zenci yakalanırsak bizi becerirler bilmem ne yapayım. En azından kendimiz gidelim. Haklısın dostum diyelim. Ayağa kalkarım ben o zaman. Yani belki MTA'nın hype'ını yakalarız adı altında. Bir hype'ı deneyeyim bakayım ne oluyor. Herhalde bu etkileşimi düşen kanallar için yapıyorlar bunları. Böyle bir gidelim bakalım. Bunlar da bizim tuttuğumuz köşelere salça oluyorlar. Hop nasıl sakin. Aralarında konuşuyorlar. Ne gidelim bakalım. Selam baylar dedi. Cem'i kendine seslenen adamlara bakar, iyice onları süzer. Nereden geldiniz siz? Mahallenin girişi orası ya. Lanet olsun adamım. Siz buraya nasıl geldiniz? Aşağıdaki mahallede takılıyoruz. Biz sizi görelim dedik diyor bizimki Oliver. Ben de ekledim. Yürüdük ahbap. Adam silahını tuttu. Siktir, yoksa sizi o zenciler mi gönderdi?
Ben de bağırarak hey dost sakin ol, bir şey yok dedim. Biz tek tabancayız dostum, kimse göndermedi. Oğlum bu silahını falan çekiyor. Aslında sizi ilk defa görüyorum. Onların yanında olsanız bunu hatırlardım. Oliver yapma oğlum, adamların hudundayız. Biz de boş değiliz ha diyor. Şimdi sıçtık diye fısıldadım. Siz mahallenize gelenlere böyle mi davranıyoruz? Kötü bir niyetimiz yok Paul. Jamie Miller konuşan adama odaklanır, ufak sırıtır. Lanet olası bilmem ne çocukları dedi bize. Lan zenci anneme küfür edemezsin dedi. Ben de bir doğu verdim. Onu da okuyun kankalar. Ahbap bizi iki kişi gördüğünde boş mu sandın? Bu lanet evlerde bizim gibi kaç zenci var? Oliver da ekledi, karşılığı sert olur. Tahmin et, şimdi o silahı yavaşça beline koy dedi. Etsem ne olur Omi? Zaten benim de cebine koyayım. <laughs> İçiyorlarsa yaramıyor. Sakince konuşalım, kimsenin canının yanmasına gerek yok. Dostum biz sadece karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Jamie Miller kafasını arkaya çevirir, adamlara koltuklara işaret eder. Haydi üçe ters baktığı görülebilir. Turumbaylar ayakta konuşmak pek benlik değil. Otur üç atalım madem. Evet bro, seni dinliyoruz. Jamie Miller kendini koltuğa bırakır, kıçını rahat bir pozisyona getir. İsimler neydi? Paul demen yeterli. Oliver kafasını Jester'a çevirir, söylenmeye başlanır. Bu silahı beline yükle istersen zenciyim. Adam beline koydu ya zaten. Paul, ben de Jamie, memnun oldum. Memnun oldum dost. Aynen belinde zaten. Çalıştığınız birileri var mı baylar? Hayır adamım, sadece ikimiz varız. Jamie Miller adamların giyiniş tarzını inceler. Anladığım kadarıyla biraz da paraya ihtiyacınız var. Başıyla onaylar diye bir emot verelim. Oğlum arkadaki motorun aynısı benim ilk motorum bu arada. <laughs> Bu aralar sokaklar biraz karmaşık. Gördüğünüz gibi sürekli tetikteyiz. Ali burada ye ye diye onayladı. Bize karşı rakip bir çete var. Tuttuğumuz köşelere saldırıp bizi düşürmeye çalışıyorlar. Jester sigara çıkardı. Onların sokağında bize ait para dolu bir çanta var. Çaldılar diyor. Bence Jester'dan sigara istedim. Sokaktayız baba. Gel sinyaline hayır deme. Şöyle sol elinde çakmağı döndürüyor. Olsunu da verelim. Buyur dedi. Emotlarımızı veriyoruz. Sigarayı da yaktık. Evet Cem'i anlat, dinliyoruz seni. Dediğim gibi para dolu bir çanta. Lanet olsun ahbap, o bizimdi. Biz onu geri alırsak tekrar sizin olur. Oraya gidip o çantayı kendime almak isterdim ama bu çok riskli. Tam da benim dediğime cuk oturdu. Bu işin içinde para varsa eğer Elliot kardeşim ile her işin içinde de oluruz. Cem'i bana bakındı. Cem'i de ve ekledi, zeki adamsın dostum. Biz de ekledik. Söylesene o çanta için bize ne kadar verirsin? Oliver da aynı şeyi söyledi. Payımız ne dostum, oraya gelsin. Çantada ne kadar var ise yarısını. Varım dostum. Sigarasını yere atar ve ayağıyla ezer diye bir mod çakalım bir de. Ne diyorsun dostum? Yapalım bence. Yapalım. Aracın konumunu ver dostum. Biz halledip gelelim. Yazımlar. Jester hapşırdı. Bless you diyelim. Adamlar boş değildir. Ve az önce gördüğüm kadarıyla siz de boş değilsiniz. Boş adam olsak burada olmayız dostum, merak etme. Araç benzinliğin yukarısında, rayları geçin bloklar var. O aptal zenciler orada takıl. Yüksek ihtimal araç oradadır. Ha evet biliyorum zenci orayı dedi. O zaman ayaklanalım baba. Zaman kaybetmeye gerek yok dedim. Aracınız var mı dedi. Ona da hayır dedi bizimki. Burada hilem nasıl? Şöyle duvarları falan görebiliyoruz arkadaşlar. Hilenin adı ENB.
Aa, neler diyorsun? Bunu kullanın baylar. 10 dakika içinde çanta yanımda dostum dedim. Silahınızı kullanmaktan sakınmayın diyor Cem'i. Hadi sür zenci dedim ben de. Cem'i dostum git evine ve haberleri izle. Alıp dostum alıp geliyoruz parayı, okey? Ahem diyelim şöyle. Motor bende, sen aracı hallet, çantayı al, seni korurum ben. Rayları geçtik, bloklar burada olmalı. Araç buralarda olmalı diyor ama bir bakınalım. Ha burada. Burada diyelim. Buraya ben bir saklanayım. Hallet dostum. Rahat ol papa, iş bende. Kapısı açık mı? Açık. Güzel. Sağ ve sol eliyle torpidoya bakınır dedim. Alır almaz motora attı diyor. Dostum arıyorum dedim. Bizimkinin silahı orada. Dur buradan göremiyoruz. Şöyle yapalım. Burada sanırım. Çantaya benzeyen bir şey var dedim. Hey. Ho. Hop. Ha geri zekalı. Dur çantayı alacağım baba. Uzaklaş diye bağırıyor. Oğlum lan silah var. Ben görmedim onu. Al çantayı. Çantayı almadım ki. Çanta koltuğun altında dedim. Al çabuk dedim. Polis geliyor baba, uza. Lan polisin de geleceği tuttu ya. Geliyor mu? Oho geliyor. Yandık. Benim bunu atlatmam lazım. Mahalleyi sürme hemen. O kadar salağa benzemiyorum ya. Şöyle yapsam, şöyle dönsem. Motor döner mi artık? Bence döner. LSP'de aracı sağa çekin ve motoru söndürün. Baba motoru söndüremem. Motor yanmıyor. Aa çantayı almış Oliver. Çok iyi. Tamam polisi atlattım baba. Polisi atlattık dedim. Nefes nefese kaldık cebine koyayım. Farları da yakayım. Bak ne diyeceğim. Paraların hepsini alalım. Daha çok para. Dostum kalabalıksa bunlar. Adam öldürdük ahbap. Aranıyoruz. Sorarlarsa tutuklandık deriz. Çatmazlar bizi, adamları tanımıyoruz yani. Araçta çanta yoktu. Sadece adam öldürdük ve polisten kaçtık. Taksiyi çalıştır Paul. Nerede kalacağız peki zencim? 2 gün boyunca babaannemin evinde kalacağız. O zaman biraz silah almamız gerekecek. Kendimizi korumamız için. Şimdilik büyük annemin evine sürüyorum. 2 gün orada kaldıktan sonra bakarız dedim. Yani biraz mantığı kullanırsak zaten almayacağımız paralar yok. Yani gençler uzun lafın kısası biz artık büyük annemin evine gideceğiz. 2 gün sonra adamların yanına gidip tutuklandık falan filan tahliye edildik deriz. Hop. Böyle roller gelmiyordu. Vallahi benim de hoşuma gitti. Seviyorum bu rolleri yapmayı. Vallahi dediğim gibi şu bir hype muhabbetini bizi de dahil etmişler. Bildirim gördüm de YouTube Stüdyo'da. Nasıl veriliyor tam bilmiyorum. Sadece alındığımızı gördüm. Ben de bir araştıracağım. Böyle hype puanı veriliyor severim. Bakayım. Belki şöyle MTA biraz hype'lanır, bir şey olur. Hani güzel insanlar gelir piyasaya bilmiyorum ama gelirse de iyi olur diyelim. Hepinizi de öptüm yanaklarınızdan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.